Biliyor musun?
Nerede yediniz?
Bakın hepsi ithal.
Nerede yediniz?
Acı ama ben yiyemem. Sen bakacaksın. Sen tadımlayacaksın.
Turşu çok güzel.
Bu turşu da
Gel anne yemekten sonra.
Kolay gelsin.
Böyle şeyler var. Yurt dışındaki ürünler.
Bunu alacağım. Bundan da alacağım. Bak şundan bundan alacağım.
Güzel mi ki acaba?
Hiçbir deneyeceğiz.
Bak Fanta'ların farklıları var. Coca-Cola. Bunlar gazlı mı? Hepsi mi?
Bunun fiyatı ne kadar?
Abi 250.
Bu? 150. Şimdi biz birkaç tane alacağız. Bir şeyler yaparız.
Gazlı olmayan hangileri var? Lutenitsa. Meze. Ama çok lezzetli. Seni sevebileceğin bir şey. Bakın böyle farklı şeyler de var. Kavurmadan tut peynirine kadar. Noodle'lar var. Bir de turşular meşhurdu bir ara. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sen yanımda olunca ben yeni...
Merhaba.
Merhaba. Kiminle görüşüyoruz?
Hasan Unutmaz.
Gizem unutur, Hasan unutmaz.
Doğrudur.
Arkadaşlar Hasan'la beraber bana dedi ki gel dedi ithal ürünleri alalım, video çekelim. Biz de gittik içecek aldık. Abur cubur çok bulamadık. Bayağı pahalı bir marketti. Böyle tatlı ekşili bir şey var. Bu fenomen turşulardan vardı. Hasan ilk önce bunu aldı. 250 lira. Değil mi? 350 mi 250 mi?
250.
250 TL.
Bounty. Ben hangisini almıştım?
Sen Twix yok. M&M. M&M aldın. Bıraktın.
Hasan dedi ki bunun tadı daha yoğun gelebilir. Hep yurt dışında gördüğüm şeylerdi ama Türkiye'de bence çok pahalıya satıyorlar. Bir de Fanta'nın böyle pembesi var. Ve hepsi gazlı içecekti ama mecbur bir tane bir yudum alsam bir şey olmaz herhalde.
Bu gazsız.
Evet, onlar gazsız. Bunu gösterdim mi? Böyle bir şey daha var. Neymiş? Sparkling Gold Beer. Elmalı. Bunun bir de üzümlüsü vardı. Şeyleri, duruşları çok güzel. Yani şurada sadece 4 tane içeceğe 1000 lira verdik.
1200.
Diğerleriyle beraber 1200.
1200 lira. Ama aralarında en merak ettiğim Mars. Ben Mars'a bayılıyorum.
Benim de bu. Hadi deneyelim.
Bundan mı başlayalım?
Evet.
Daha bir şey tatmamışken.
Çok tatlı olmaz mı?
Bence bunu bence bundan başlayalım.
Tamam.
Çalkalayınız diyor.
Bir de böyle abur cuburumuz var. Bir tane jelibon, bananas. Aa, muzluymuş.
Ağzı bak neyi kapalı ya.
Bir tane Mr. Beast'in çikolatası. Kokayım. Kokayım.
Nesquik kokuyor direkt. Direkt Nesquik.
Aa evet.
Direkt Nesquik kokuyor. Böyle kokmaması lazım.
Nesquik
Acayip moralim bozuldu şu an.
kakaolu sütüne benziyor.
İşte şu an biraz moralim bozuldu. Hayatım ilk sen çalkaladın.
Kakaolu süt.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Ciddi misin?
Hayalleri yıkıldı.
Ya içmesem mi? Çok çok umutlandım ben bundan ya.
Sonradan ağızda bir şeylik bırakıyor.
Bu bir de kim biliyorsun Kido'nun kakaolusu bak.
<laughs> Acaba etiket mi yapıştırdılar üzerine sadece? Düşünsene öyle bir şey yapıyorlarmış.
Bak sonra alttan alttan bir şey vuruyor ama çok ince yani.
Evet. Damakta bir şey kalıyor.
<clears throat> Aşırı ince vuruyor yani alttan.
Hasan bu arada jelibonu aşırı seviyor ya. Çok seviyor ama sadece bir markanınkini seviyor.
Yupo. Ülker.
Yupo.
Yupo.
<laughs> Bunun tadına bakalım mı?
Ben bunu kaldıralım. Neydi o, muzlu mu? Yapma. Buna da umutlandım ben.
Çok ağır kokmuyor mu?
Hocam nereye vursam?
<laughs>
Niye böyle ya?
Ama tadı güzeldir gibime geliyor. Tamam, ilk önce ben bakayım, tamam ver.
Buyurun.
Sen şey yapma. Koklamazsak yiyebiliriz.
Komple at. Komple at. Hiç ısırma.
Çok güzel.
Normalde jelibon türü sevmem. Yurt dışındakilerde meyan kökü olur ve o çok ağır bir tat verir. Genelde vegan ürünlerinde olur da. Ama bunu beğendim.
Bu ne biliyor musun? Hangi markanın da? Big Bubble.
Sen deyince
Direkt Big Bubble'ın muzlu suyu. Değil mi? Ama çok sert, aşırı sert.
ama tadı güzel, ben beğendim.
Fazla sertmiş yani.
Bence içilir. Hadi bunu içelim.
Aynen, onu da merak ettim ya.
Hasan merak ettiği için aldık. Gazlı içecek bu arada bu. Tüp mideden 1,5 yıl sonra ilk defa gazlı içecek yudumlayacağım.
Açayım mı?
Al sen bir bak tadına. Ben korkuyorum çünkü gazlı olduğu için.
Oo, bayağı elma kokuyor. Aşırı elma kokuyor.
Aa, çok güzel.
Bayağı bayağı elma kokuyor.
Elmalı olduğu için olabilir mi?
Ay, çok yoğun kokuyor ya. Şimdi bu şu şekilde saydam bir yapıdan bu kadar fazla elma kokusu gelmesi ve hani bayağı yeşil elma kokuyor şu anda.
Biz bunlara yabancı bakıyoruz. Yurt dışındakiler bunları sürekli tüketiyor mesela. Bu Fanta'nın çeşit çeşit şeyleri vardı.
Asitli değil bu arada.
Değil mi? Bakayım. Güzel mi? Beklediğin gibi değil galiba.
Ya şöyle düşün. Böyle bayağı susamışım. Bir tek bu var. <laughs> Daha, ya bayağı ölmüşüm böyle hani sıvısızlıktan ölmüşüm. Bir tek bu var, o zaman akabilir. Olabilir yani. Dediğimi anlayacaksın.
Bu arada cidden gazlı değil.
Gazlı değil, hiç gazlı değil. Sanki şey gibi. Mineralli sular var ya, soda değil de onu elmalı yapmışlar gibi.
Ama yine de böyle damağında kalıyor. O tadı çok hoşuma gitti şu anda. Elmanın tadı kalıyor. Ben normalde elmalı bir içecek sevmem.
Hayatım o zaman afiyet olsun. İçecekten devam edelim mi? Şimdi sıra
Benim hoşuma gitti.
Bounty. Bu normalde kaliteli Coco Star.
İki tane Bounty. Evet.
Normalde bu kaliteli bir Coco Star. Yani bayağı kaliteli hem de ama bak burada shake yap diyor.
Elma suyu gibi bu arada. Çok beklediğim kadar aşırı gazlı değil, cidden değil yani.
Hatta hiç gaz yok nerede değil mi gibi.
Hiç gaz yok gibi.
Yani soda değil de mineralli soda.
Öyle olsa şu anda ben yanardım böyle boğazım. İlk defa içeceğim için uzun süre sonra gazlı yanardı boğazım.
Ya bunda da ümidim kırılırsa ben daha bir şey denemem.
Bence bu güzel gibime geliyor.
Abi ya bak şu anda bunun içindeki içecekten beklentim Hindistan cevizi parçacıklarının olması.
Yoktur.
Bak şu anda beklentim o yönde.
Ha, ama birisinin boğazında kalır ölür diye yapmadılarsa onu bilmiyorum.
Dum dum. Dum. <laughs> Hindistan cevizi parçaları derken büyük büyük mü? Yoksa çikolatanın içindeki gibi mi?
Hayır hayatım büyük olur mu? Normal çikolatanın şeyi rende yani.
Ya mantıklı olan bence öyle olmasıdır. Koklayın, koklayın.
Bu ne biliyor musun? Bak şimdi yorum atacaksınız, her şeyi bir şeye benzetiyorsun diye ama zamanında top keki bilir misin? Top kekin Hindistan cevizi çikolatalısı.
Hindistan cevizlisi.
Aklına canlandır, kokla.
Tamam. Oh.
Birebir değil mi?
<laughs> Yedim şu an.
Bak birebir. Bu kadar yani. Her boku da yemişim yani. Mesela aklımda <laughs> kalmışsa. Yemek harici aklımda bir şey tutamıyorum. Daha bunun kapağı bile çıkmıyor.
Bizi videolarda beğeniyor musunuz? Böyle videolar daha fazla gelsin mi? Yorumlara yazınız arkadaşlar. Beğendin mi?
Güzel de benim ağzımın tadı mı gitmiş, ne olur?
Bugün gerçekten hava sıcak bu arada.
Parçacık yok. Hindistan cevizi tadı yoğun vuruyor, çikolata alttan geliyor bak. Bak tadına. Değil mi? Ama içilir bence bu ya. Bu tam neyin yanına gider biliyor musun bak.
Ben beğenmedim. Bak.
Güzel, bak güzel bir patlamış mısırın, tuzlu bir patlamış mısırın yanında akar bu. O tuzunu alacak böyle, ağzın tadını değiştirecek. Tam böyle o Hindistan cevizinin yoğunluğu var yani. Yemek olunca nasıl dilimde açıldı ama. <laughs>
Ben beğenmedim. Ama bu mu derseniz Nars Mars mıydı Nars?
Mars aşkım, sen Nesquik seviyorsun. Sen direkt toz Nesquik alacaksın.
Ama bu mu bu mu derseniz bu derim de beğenmedim. İkisini de beğenmedim bence.
Ya bak ikisi de bence fena değil.
Beğenmediğime de laf söyleyeceksiniz ama ben bunu beğenmedim.
Bence ikisi de fena değil ama seçeneğim yine
Birisi şey demiş. Gizem, Dubai çikolatası herkesin beğendiği bir tatken senin beğenmemen, laf söylemen normal mi? Herkes her şeyi beğenmek zorunda değil ki. Beğendim dediğimde de sen zaten her şeyi beğeniyorsun, sana hiçbir şey fark etmez. Gerçekten yediğimiz ilk Dubai çikolatası güzel değildi. Neden güzel değildi?
hatta hiç değildi.
Çikolatası güzeldi. Ama o beklentiyi karşılamıyor.
Evet.
Biz gittik ceviz ağacından aldık. Ceviz ağacından aldığımızı size gösterseydim görürdünüz, öyle kocamandı.
Bambaşka.
O çıtır sesi çıkıyordu. Ve dolguluydu.
Şimdi sırada en çok merak ettiklerimden bir tanesi ama hayal kırıklığına uğrayacağımı bile bile merak ediyorum. Mr. Beast'in çikolatası. Paramız bu kadara yetti, laf etmeyin. <laughs> Çünkü küçük aldık. Beğenmezsek çöpe gidecek. Ya ben mesela şu anda içtiklerimizin ayrı sadece şunu falan herhalde çöpe atarım.
Beğenmedin mi?
Ben de onu beğenmedim. Çok büyük umutlarla aldım bir de biliyor musun? Hepsini yani. Dur hayatım şunu bir deneyelim ya.
Hayır, elime yapışıyor, onu gösteriyorum. Hasan şiddet ayalıyor.
Aa.
<laughs>
Bak burada paylaş yazıyor.
Ha.
Bak.
Ben şey sanıyorum. Teşekkürler. Ben bunu şey sanıyordum.
Bunu da ben de
Ne diyorlar ya? Barlar var ya.
bar gibi olanı da var da biz normal şimdi çikolatasının asıl tadına bakalım diye. Bak bu ne biliyor musunuz?
Bitter çikolata.
<clears throat> Adi bir markanın bayram çikolatası. <coughs> Baya kötü bir bayram çikolatası bu.
Ağızda acı bir tat bırakıyor.
Damağımda yağlı yağlı şu an. Baya kötüymüş yani. Ama akar mı?
Geçmiş olsun, bana çikolata yasaktı.
Akabilir yani. Mr. Beast bizi iyi karşılamadı.
Açayım mı bunu? Açmadım daha.
Olur.
Hasan Bey.
Dur. Önce bir yudum su al. Ben de bir yudum su alayım. Şu ağzımızı.
Ben içmeyeceğim. İçersem bir de iç.
Bu da dünyanın en ekşi şekeri.
Ekşi şeker olmaz. Tatlı şeker olur bence.
Hap mı diyeyim hayatım?
Kendi.
Şimdi bak düşün bu kadar.
Ekşili yüz. Sakız. Hatırlıyor musunuz?
Hı.
Küçücük.
Aslında bunun içinde yok, kivi mivi falan da var da. Dur hemen yeme. Bekle beraber yiyelim.
1, 2,
Bir dakika bir açayım. 1 3.
2, 3. Çok ekşi.
Belki seviyor. Ay şimdi geldi. Elim ayağım titredi ya. Bak ağız suyu konuşmama izin vermiyor.
Ay. <laughs> Bu bir şey verir ama.
<coughs>
Oo ya devamlı var ha. Bak şimdi
Evet, video uğruna <laughs>
bak bunun içinde bu yeşil ya. Yeşil elma vardı, limon vardı, kivi vardı. Aynen. O ya ilk attığınızda böyle ekşi seviyorsunuz, of böyle hani güzel diyorsunuz. O yüzden ilk başta tepki vermedim.
bir şey,
Bir vurdu ondan sonra. Oo çok fenaymış. Aşırı fena bir şeymiş.
video izlenmezse Hasan beni denize atıyor. <laughs>
Şimdi Türkiye'de olmayan yine yurt dışında çilekli Fanta.
Boykot. Hiç boykota uymuyor.
Çilekli Fanta.
Soda bence o.
Bu arada çilekli Fanta yok muydu ya?
Sanmıyorum.
Hadi açıyoruz. Sesi alalım. Arabanın her tarafı şey oldu.
Ben içmeyeceğim, ağzımı tadına bakacağım sadece. Gazlı. Bu arada gazlı içecekler artık bana yasak değil. Ben 1,5 yıl oldu neredeyse. Ama içmemeye çalışıyorum alışmamak için.
Ve sanki çok normal bir tat biliyor musun? Bu arada dediğin de haklıydın.
Kalorisi 160 bu arada.
Haklısın yani he, bu arada.
Aa, çok güzel.
Çok güzel kokuyor ama çilekli soda bir. Bildiğin çilekli soda. Bu başka bir şey değil. Bonus olarak yiyecek değil ama Gizem
Evet, şunları göstermek istiyordum.
Pelit bunları bilmiyormuş. İlla ki aranızda bir dakika dur ben açayım sana göstereceğim.
Açayım mı?
Tepkini çekeceğiz.
Kolunu kıpırdatma. Şey döküldü çünkü oraya.
Ne yapıyormuş? Ha.
Hı, tamam.
Şu biliyorsunuzdur.
Çok güzel.
Bak bak.
Açıyorum.
Ha bak araya giriyor bak.
ASMR. <laughs> Çok güzel.
Patlayabilir ama dikkat et, çok fazla aşırı sıkma.
Hadi 1, 2, 3. Beraber eğlendiğiniz insanlarla yan yana olun.
Yani duygusallığa bağlanıyor.
Ya o duygusallık değil. Sizin yanınızda sizinle mutlu olan, sevdiğiniz şeylerin biri olması çok <laughs> rahatlatıcı değil mi? O yüzüme patlıyormuş.
Böbrek dedim. Hepsi de farklı farklı.
Evet.
Su maymunu var sanki içinde.
Su maymunu zaten.
Aa, büyümüyor mu bunlar ki?
Yok, bunlar bu kadar.
Patladı.
Aşırı sıkma, harbi patlar. Bak hala çok sıkıyor.
Ama sıkmadan nasıl çıkartabilirim?
Aşkım bak. Şöyle sık bak. Alttan şöyle tut. Böyle sık. Aşkım yok öyle de değil. Şöyle biraz tut. Şöyle bak. Ha. Bak buraya birikti.
Hasan, sana çok önemli bir soru soracağım.
Evet. Evet.
Hazır mısın?
Aile soruları bol. 1 milyon 242 bin 486.
Ben hamam böceği de olsam sever miydin beni? <laughs>
Aşkım ben böceklerden korkuyorum.
Gerçekten mi? Hiç de o tipin yok.
Oğlum şuraya yılanı getir. Severim. Ki aslan bile, bu aslan parkta aslan beslemişliğim bile var.
Bir şey söyleyeceğim. Antalya'da çok büyük hamam böcekleri var. Aha böyle kocaman uçuyorlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak Aslan Park'ta aslan falan besledim. Girdim yanına. Yılanları, ya yılanları değil yılanı böyle sevdim, dokunmuşluğum var. Hamam böceği yok abi. En büyük fobilerimden biri hamam böceğidir.
Korkuyorsun değil mi? Nefret etmek değil.
Tiksiniyorum.
Ben de tiksiniyorum ama korktuğum hamam böceği değil, üstüme gelir diye çok korkuyorum.
Sevmiyorum yani. Ya ben de ondan korkuyorum zaten.
Video sonu arkadaşlar 1200 lira.
Çok oldu.
Ya gerçekten
Ama siz buna değersiniz.
bazı şeyler gerçekten sosyal medyada çok aşırı bir şekilde abartılıyor.
Değer.
En basit örneği Dubai çikolatası.
Bak.
Bir hamile kadın, geçen gün izlediğim videodan aldığım bilgileri size veriyorum. Farklı lezzetler aşerdiği için kendine bu çikolatayı yapmış. Sonra bunun üretimine başlamış. Ve bir influencer, belki yanlış telaffuz ediyorum, kusura bakabilirsiniz.
Influencer.
Influencer. Bunu keşfediyor, deniyor, oradan patlıyor, milyonlarca insan ulaşıyor. Ve şu anda Dubai çikolatası, biz ceviz ağacını aldık, 450 lira para.
Ya bambaşka ama. Ya gerçekten yiyebileceğiniz harbi Dubai çikolatası o ya.
Yani
450 lira ama her türlü değiyor yani.
bir video, bir deneme. Bak biz bunları
Aa,
kafalarını kırdın şu an.
<laughs> ben ne yaptım?
Bir video <laughs> Bir videoyu düşünsenize, milyonlarca liralık bir alışveriş. Bir aralar sarımsak turşusu, hatırlıyor musun?
He ya, o neydi ya?
Sonra jalapeno turşusu. Bak o gün bizim o ceviz ağacına aldığımız bu şeyler, ne onların ismi, küçük küçük aldık ya.
Tartolet.
Tartoletten değil, tuzlu olanlar.
Ya küçük pizza işte, sosisli oluyor, sucuklu oluyor, şu kadar şu kadar yuvarlak.
Ha, pizza gibi. Onun içinde de turşulu vardı. Direkt aklıma o geldi. O videolarda bir ara patlamıştı. İnsanlar acı ve güzel olmadığı halde nasıl yiyorlardı? Değişik ya. Bir tane bir şey güzel olmadığı halde çoğu beğenmiş gibi yapıyordu.
Güzel olmadığı yerde derken?
Ama ben beğenmiştim.
Ha ben çok seviyorum mesela onu.
Ben de beğenmiştim onu. Acısı çok hoştu.
O içi dolgulu sonradan patladı biliyor musun?
Evet.
Yıllardır var o normalde.
İşte diyorum ya, bir tane ürünü millet nasıl sonradan sonraya patlattı.
Ama şey ne kadar hızlı geçti.
Ney?
Vardı ya Charleston biberin içine labne sürüp üstüne patos koyup çatır çatır yemek.
Ben hala yapıyorum onu, biliyor musun? Onu işte gerçeği takisle yapılan.
Ben hiç yemedim onu.
Takislerin tanesi de 350 liraydı. Ben şok oldum. O küçücük paketi 350 lira istedi abi.
Aşkım yiyor musun bunu?
Yemeyeceğim, sen yersin.
Ama şey biliyor musun? Sen söyledin, ben ondan hiç yapmadım yemedim.
Ben normal böyle kahvaltıya, yayındakiler bilirler zaten. Taze biber ama köy biberi, çıtır çıtır olan var ya. İçine peyniri dolduruyorum. Süzme peyniri, bir süzme peyniri. Onu çıtır çıtır yiyorum. O kadar güzel oluyor ki. Video sonu arkadaşlar, kapatıyoruz. Biz bugün sokak lezzetleri videosu çekeceğiz. Hasan bu konuda gerçekten çok iyi. Yani bir yerlere gitme, deneme konusunda çok iyi. Arkadaşlarıyla beraber çok fazla gitmiş. Bundan sonra bol bol beraber, Allah nasip ederse ben İstanbul'a geldikçe çekeriz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Yorum yapmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.